Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmet Adil'in Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım'ın Hakkani medet. Tarikatına sohbe ve hayru fil cemiyye. Kara Davud dersindeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan bahsediyorduk. Ve o nurun sırasıyla hangi peygamberlere geçtiğinden bahsediyoruz. Adem Aleyhisselam'dan Şit peygambere, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuru geçti. Havva annemiz yirmi kere hamile oldu. Bak, yirmi kere hamile oldu. Her hamile olduktan bir kız bir oğlan doğurdu. Ta Ebul Enbiya Şit Aleyhisselam peygamberi gelinceye kadar bu böyle devam etti. Havva annemiz Şit Aleyhisselam'a hamile olduktan sonra o şanlı nur Adem Aleyhisselam'ın alnından kaybolup Havva anamızın alnında zahir oldu. Tesbih, tehlil sesleri gelmeye başladı. Bundan mesrur oldu. Güzelliği, hoşluğu arttı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru Adem Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan Havva annemize, Havva annemizden de Şit peygamberin alnında zahir oldu. Yüce Hak Muhammed'i nura ikram olsun diye Şit Aleyhisselam'ı yalnız yarattı. Ta ki bileler o şanlı nurun sahibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aslında insandır ama onun bir benzeri bulunmaz. Şimdi bir kız bir oğlan doğuruyordu. Bu sefer sadece Şit Aleyhisselam'ı doğurdu. Yani bir kız doğurmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru Şit Aleyhisselam'a geçsin diye. Ayrıca kendisine olan kemalatın bir başkasında bulunmadığına işaret sayılır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru hiçbir beşerde bulunmaz. Ancak o ona varıncaya kadar böyle beşerler üzerinden geçer. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buluncaya kadar bu şekilde geçiyor. Şit Aleyhisselam demek şu manaya gelir. Şit demek Allah'ın hibesi demek. Şit deyince aklımıza bu geliyor. Allah'ın ihsanı demek. Havva anamız Şit Aleyhisselam'ı doğurduktan sonra bakıp gördü ki iki kaşının arasında Nur-u Muhammed'i parlıyor. Nasıl acayip bir şeydir ki o nur insanda bir farklılık oluşturuyor yani.
Şimdi işte geçen de bahsetmiştik. O öyle bir şey ki tabi o nurun aslı gibi olmasa da insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i taklit ettikçe o nurun numuneleri insanda parlıyor. Kimi kimi severse ona benzeyip gider. Bu böyledir yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e benzedikçe o nur senin yüzünde bulunmaya başlar. Hani bazı insanlar, ibadet ehli insanlara baktığı zaman insanın içi ferahlıyor. Mesela biz Şeyh Efendi'yi gördük mü içimiz ferahlıyor yani. Niye? Çünkü o, o nurdan numuneler bulunduruyor o insan. Bulundurduğu için insanın içi ferahlıyor ki o nurun aslını görse insan kim bilir ne olur yani. O nurun aslı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di. Hak Teala Şit aleyhisselam ile şeytanın arasında perde yaratıp ondan sakladı ve korudu. Şit aleyhisselam'ı şeytanın şerrinden muhafaza etti. Çünkü o Muhammed'in nuru taşıyordu. Melekler Şit aleyhisselam'ı tavaf edip ona ikram ederlerdi. Gelip yanında otururlardı. Sena, sema canibinden yere şu nida gelirdi. Ey yer, sana ve sende sakin olanlara müjde. Ki nuru Muhammed'i Şit aleyhisselama doğdu, yeri ve semaları nurlandırdı. Ondan da pak soylara, pak erhama geçerek sonunda bizzat kendilerini teşrif edeceklerdir. Yani o nur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bulacaktır. O nur sayesinde Şit aleyhisselama melekler yanında geliyor, yanında bulunuyor. Ki zaten peygamberlik vasfı da var ama Nuru, Nuru Muhammedi'den dolayı daha fazla bir ilgi alaka var gök ehlinden. Şit aleyhisselam erginlik yaşına gelinceye kadar bu nida devam etti. Şit aleyhisselam buluğa erdikten sonra Adem aleyhisselam Şit'in elinden tuttu ve şöyle dedi. Buluğa erdikten sonra oğlum, Allah Teala benden tek tekit, tekitli bir ahd aldı. Şöyle ki senin yüzünde bulunan Nur-u Muhammed'i vaz etmek için ancak hatunların pek, teni, tek, pek temiz ve ayıplardan azade olanını bulayım. Bundan sonra Adem aleyhisselam Yüce Hakk'a şöyle niyaz eyledi. Ya Allah, Ya Rabbel Alemin, ben kulundan bu şanlı nuru muhafaza için ahd aldım. Bu nur için benden oğlum Şit'ten ahd almak isterim. Şahit gönder ta ki bu ahdin sağlamlığına şehadet edeler. Yani bu nuru koruması için oğlumdan ahd alacağım. Aldığım ahd için de senden şahitler gönder diyor. Yüce Hak şöyle buyurdu. Habibim Muhammed'in nuru için sulplerden rahimlere geçme vakti yaklaştı. Yani ne demek? Artık bu nur başka nesillere aktarılacak. Aktarılacak. Oğlun Şit'e vasiyet et. Oğul, oğullarından birini tavsiye etmek üzere bu meleklerin şehadetiyle sağlam ahd aldı. Yani bu nuru taşıyacak kişiye, o nuru o kişi hangisinin alnında çıkarsa bu nuru muhafaza için oğlunu uyaracaksın. Bunun için senden söz alacağız ve bunu şahitlendireceğiz diyorlar.
Bundan sonra ta bu şanlı nurun sahibi gelinceye kadar pak erkeklere ve pak kadınlara nakledilsin. Asla onun mübarek soyuna, latif nesebine kusur ve emsale ayıp bulaşmasın. Böylece ahdi alıp Cibril'in getirdiği cennet kalemi ile ipek üzerine yazdı. Orada bulunan melekler de şahit oldular. Cibril gelirken beraberinde cennetten bir kutu getirmişti. O kutunun içinde bütün nebilerin, resullerin isimleri vardı. Bak bütün nebilerin, resullerin ismi Cibril Aleyhisselam'ın elinde bir kutunun içinde yazıyormuş. O ahdin yazıldığı ipeği de o kutunun içine koydular. O makamda Şit Aleyhisselam iki kırmızı hulle giydirildi. Kendisine Nahva İletül Beyza adındaki hanım verildi. Beyza'ymış hanımının ismi. Bu hanım güzellikte ve değerde Havva anamızın benzeriydi. Havva anamıza benziyordu. Hemen orada Cibril'in bir konuşması ve gelen meleklerin şehadetiyle nikah kıyıldı. Bu hanım Şit Aleyhisselam hamile kaldıktan sonra kendisine bir nida geldi. Ya nahve nehva iletül beyza. Sana müjde, sana konan şanlı nurun sahibine hamile oldun. Bak müjde geldi. Kime hamile oldu? Nuru taşıyacak kişiye. Muhammed'i nuru taşıyacak kişiye hamile oldun. Doğduktan sonra oğlunun adı Anuş. İsmi Anuş'muş. Anuş koydular. Bu Anuş dahi nuru Muhammed'i hürmetine şeytanın hilelerinden korundu. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pak nesebi, hani bazıları diyor ki işte nasıl bu zamana kadar temiz gelecek? Onun hani eskiden zina mı vardı, şey mi vardı diyorlar ya. İşte böyle korunarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu geldi. Ta Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar. Anuş ergenlik çağına gelince babası Şit aleyhisselam onu davet edip şöyle vasiyet etti. Alemlerdeki kadınların en temizi pakını buluncaya kadar evlenme. Bak, alemlerdeki kadınların en temizini, en pakını bulana kadar evlenme diye ona söylendi. Vasiyet ettiler yani. Babasının vasiyetini kabul etti. Aynı vasiyeti kendi oğlu kaynana, kay, kaynana yaptı. İdris peygamber. İdris peygambere geldik şimdi. Kaynan dahi kendi oğlu Meh, Mehla ile vasiyet etti. Mehlail bak Kaynan. Şimdi Şit'ten sonra Anuş, Anuş'tan sonra Kaynan, Kaynan'dan sonra Mehlail geldi. O da vasiyet etti. Mehlail dahi, dahi kendi oğlu Yerde vasiyet etti. Diğer ismi Yert. Yerd'in bir oğlu oldu. Adını Uhnuh koydular. Bu İdris Aleyhisselam idi. Bak adını Uhnuh koydular. Bu İdris Aleyhisselam idi. Yer'den sonra Uhnuh geldi. Uhnuh'tan sonra İdris Aleyhisselam geliyor.
Yert Uhnuh oğluna yazıları, vasiyetlerin hepsini bildirip yerine getirmesini istedi. Uhnuh da bu vasiyetleri kabul etti. Yert bu oğlu Uhnuh'u Beruha isminde bir hanımla nikahladı. Beruha isimli bir kadını nikahladı. Nasıl? O kadın da temiz bir kadın, temiz bir kadın. Uhnuh'un Beruha hanımından bir oğlu oldu. Adını Müteveşlah koydular. Müteveşlah'ın Lemek adında bir oğlu oldu. Lemek gayet akıllı, çok güçlü idi. Nuh, Hud, İbrahim, İsmail, İshak peygamberler. Şimdi bunları anlatacağız. Lemek, Kasvir isminde bir hanımla nikahlandı. Bu hanımdan Nuh aleyhisselam peygamber doğdu. Bak Nuh aleyhisselam daha burada geldi. Lemek, Nuh aleyhisselama bütün vasiyetleri bildirdi. Bildirdi. Nuh aleyhisselam gayet iffetli, adı belli değil bir hanımla nikahlandı. Adını bilmiyoruz. Nuh, Nuh aleyhisselamın gayet iffetli, adını bilmedikleri için bir hanımla evlenmiş Nuh aleyhisselam. Bu hanımdan Sam dünyaya geldi. Oğlu Sam dünyaya geldi. Nuh oğlu Sam'ın yüzünde Nur-u Muhammedi'yi görünce içinde Adem aleyhisselam ahdi bulunan kutuyu Sam'a teslim etti. Bak bir kutu var. Bu kutu nesilden nesile aktarılıyor. Kutu Sam'a teslim edildi. Adem Aleyhisselam'ın ahdi bulunan kutu. Sam'ı Er Vehşid namında bir oğlu oldu. Alnında Nur-u Muhammedi'yi görünce gereken vasiyeti yaptı ve kutuyu Er Fahşid'e teslim etti. Sonra Er Fahşid'in Şaleh namında bir oğlu oldu. Şaleh'e gerekli vasiyetini yaptı. Şaleh Merhane adında pek temiz bir hanımla evlendi. Bu hanımdan Abir isimli bir oğlu oldu ki bu oğlu Hud aleyhisselam idi.
Hmm.
Hud aleyhisselam geldi şimdi. Abir Meşah, Menşaha namında bir hanımın nikahını aldı. Bundan Kalağın namında bir oğlu oldu. Kalağın'ın dahi Erguva namında bir oğlu oldu. Erguva'nın Saruh namında bir oğlu oldu. Saruh'un Nahur adında bir oğlu oldu. Nasıl sırlamışlar ya? Nasıl biliyorlar değil mi?
Hı.
Hep nakledilmiş bak bu zamana kadar. Nahur'un da Taruh isminde bir oğlu oldu. Taruh, Edna isminde temiz bir kadınla nikahlandı. Bu hanımdan Hazreti İbrahim Aleyhisselam doğdu.
Hmm. Babasının ismi neymiş annesi?
Taruh, Edna isminde temiz bir kadın.
Tamam.
Edna.
Tamam.
Hmm. Bu hanımdan Hazreti İbrahim Aleyhisselam doğdu. İbrahim Aleyhisselam doğduktan sonra Nur'dan iki bayrak dikildi. Biri Meşrika, biri Mağribe. Yani biri doğuya, biri batıya iki tane bayrak dikildi İbrahim Aleyhisselam doğduktan sonra. İbrahim Aleyhisselam yetişkin oldu. Mübarek alnında Nur-u Muhammed'inin tesbih sesini duydu. Yüce Hakk'a niyaz edip sorunca şöyle buyurdu. O ses benim Habibimin Nurundan gelen sestir. Beni tesbih ve tehlil eder, o nuru koru. Ve Adem'e yaptığı vasiyetin aynısını ona da yaptı. İbrahim Aleyhisselam zevcesi Sare'ye bu halleri anlatınca kendi kendine diyerek, kendi kendine o nurun sahibi benden zuhur etse diyerek nice zaman teşrifini bekledi, durdu. İşte Sare de şey istiyormuş, keşke benden çıksa o nur, yani o nurun sahibi benden çıksa diye bekleyip duruyormuş. O şanlı nurun sahibi İslam, İsmail Aleyhisselam. Hacer'den radıyallahu anh bu vücut alemine teşrif buyurunca Sare rahmetullahi aleyh gayet gamlendi ve mahzun oldu. Gamlanmış biraz. Hanımları ortaklarına karşı tutan kıskançlık onu da tuttu ve İbrahim Aleyhisselam sordu. Bana ne oldu ki bu saatten sonra mahrum oldum? Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam onu teselli ederek şöyle anlattı. Üzülme, Allah kerimdir, vaadinden dönmez, seni de sevindirir. Böylece ona da müjde verdi. Sare rahmetullahi aleyh sabretti, bekledi. Allah Teala İshak'ı ona ihsan ederek sevindirdi. Şimdi on, İsmail Aleyhisselam önce doğuyor, sonra İshak Aleyhisselam doğuyor. İsmail Aleyhisselam'dan sonra kim geliyor peygamber olarak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Ta o zamandan sonra peygamber gelmiyor. İsmail Aleyhisselam'dan sonra gelen peygamber kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İshak Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları geliyor. Bak, İsrailoğulları İshak Aleyhisselam'dan gelir. İsmail Aleyhisselam'dan sonra bir peygamber gelmedi. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor.
Allah Allah.
O nur şeyde duruyor işte. Muhammed'in nur İsmail Aleyhisselam'dan sonra başka nesillere aktarılıyor. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar.
Çok güzel bilgi.
İshak Aleyhisselam buluğ çağına erdi. O sırada İbrahim Aleyhisselam'ın altı çocuğu vardı. Altısını da bir araya getirip Yüce Hak'tan izinli olarak Adem Aleyhisselam naklen gelen kutuyu açtı. Buna bakın diye buyurduğu zaman içinde nebilerin, resullerin sayısı kadar ev bulunduğunu gördüler. Her evin içinde peygamberlerden birinin resmi yapılmıştı. Peygamberlerden birinin resmi yapılmıştı. Rabbim bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e anlayıp onun yolundan gidenlerden eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için çok büyük bir göz aydınlığı. Bunu iyi idrak etmek lazım. Mahşer günü bize en çok lazım olacak şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakınlığımız. Ne kadar yakın olursan o kadar çok mutlu olursun. Çünkü mahşerin tehlikesi dünyanın tehlikesinden daha büyük. Şimdi insan burada tehlikelerden korunmak için ne yapıyor? Savunma sistemi yapıyor, bilmem ne yapıyor.
İşte düşmanlarından korunmak için sürekli bir tedbir alma var. Senin mahşer günü en büyük tedbirin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yakınlığı. Bu yakınlığı iyi anlamak lazım.
Evet.
Nasıl yakın olacaksın abi? Yakınlığımız şeriatı sıkı tutacağız. Sünnet-i seniyeye sonuna kadar sarılacağız. Sarıldıkça mahşer gününün dehşetinden biz emin olmaya yakın olacağız İnşallah. Rabbim bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluna ayırmaz.
Amin.
Onun gösterdiği güzel yoldan adım adım bizi ilerletsin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.